Şarkıların efendisi, unutulmaz şarkıların söz yazarı Aşkın Tuna'yı alkışlarınızla davet ediyoruz.
Aşkının bir faydasını gördüm. Aşık oldum, çoğu zaman aşık oldum. Çünkü isminde aşk olan bir adamın çok fazla aşık olması gerekir diye inandım. Ve aşklarımın %90'ı platonik. Aşık oluyorum, kızın haberi yok. Hele bir tanesi vardı. Her sene gidiyorum. Diyorum ki benle çıkar mısın? Çıkmam. Sen iyi bir çocuksun ama sen de çıkmam. <laughs> 7 sene gittim peşinden. Ve yine olmadı. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Oturdum ona bir şiir yazdım. Bir güneşe bir de sana bakamam. Bir ateşi bir elini tutamam. Bir nefessiz bir de sensiz duramam. Bozkır'da gül gibi özledim seni.
Çöllerde su gibi özledim seni. Kutupta yaz gibi özledim seni. Olsa bile, zaman geçmiş olsa bile, rüyalarda buluşuruz.
Ondan sonra ben yemeğe gittik, yedik yemeği. Tekrar vapura gittik, açıldı dediler. Duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor.
Bunu beraber söyleyelim. Bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber deliler gibiyim, anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan.
İstediğim şairane olmadan şiir yazmak. Benim en çok sevdiğim lafı da bir aşk, bakın. Bundan güzel anlatılabilir mi ya? Rakıyı çok seviyormuş adam.
Sen sevgimi bana saklama. Coşkun sellerde esecek deli eller. İnan bu sevgimi tarih yazar. Haydi yak beni, durma sar beni.
Yaşanacaksa aşk böyle yaşanmalı. Yalansız, riyasız, katıksız. Hiç boşluk bana bırakmadan, aralıksız. Ara sıra
Üşüdüm diyorsan güneş olurum. Yanarım sevginle ateş olurum. Dalarım havaya. Yerimde Alaturka oldum, oynamadan duramam. Bak karıştı, dilim dolaştı, bu akşam Hayatta bırakmam.
Siz. Çocuğa oldum, oynamadan duramam. Tamam. O var. Harikasınız. Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi mest olduk. Gelmeyen çok şey kaybetti. Harikaydınız. Çok güzel bir gece geçirdik.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese de çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızın da sevgi ve selamlarını iletiyorum. O da çok şey kaçırdı ama bir toplantısıyla çakıştığı için bulunamadı. Biz buradaydık.
İnşallah bir daha tekrarlarız ya.
Bekliyoruz. Muhakkak bekliyoruz.
İster misiniz bir daha?
Harika. Bayıldık. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Bandırma'da.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.